Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sıfırdan Gelişme serisinin 40. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda çok güzel şeyler yapacağız. Bugün biraz daha pozitifim tabii önceki videoya nazaran biraz daha enerjim yerine geldi diyebilirim. Biraz daha hevesliyim tabii çocuk gibi. Bu hesaba her girdiğimde aynısı oluyor arkadaşlar. Şimdi yalan olmasın. Şimdi hesabımıza girip altınlarımızı toplamaya başlayalım arkadaşlar. Bu seriyi biliyorsunuz zaten klasiktir. Hani hiçbir şekilde şey yapmam. Bu seriyi seviyorum yani, sevdiğim seri aynı şekilde. Onu da söyleyebilirim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi şuradaki efsane ejderhalarımızı bir çıkartalım arkadaşlar. Sahip olunmayan kısımda. Şöyle bir karanlık element yumurtadan çıkar dedim. Besle diyeceğim abi. Şöyle hemen bir şunu da bir besleyelim böyle bir 15 seviyeye kadar. Bu hesapta tabii yine efsane ejderhalarımız artmaya devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir biçimde de ilerlemeye de devam ediyoruz aynı şekilde. Zaten taşlarımız da arttı en sonki klan sandığından sonra yeni klan sandığını kasacağız arkadaşlar bugün aynı zamanda ve hesapla ilgileneceğiz yani bir nevi. Güçlendireceğiz, kasacağız. Bakalım goy goyuna bir video olacak arkadaşlar. Siz de aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de zaten birkaç tane konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Türk oyuncuları ve klan sorunu var Türkiye'de biliyorsunuz ki. Bu klan sorunu hakkında bugün biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Türk oyuncuları genel anlamda klan kuran çok nadir Dragon City Türkiye'deki insanlar var ya da başka yerdeki insanlar var. Hani bunların aslına bakarsanız klanları kuruyorlar ve genel anlamda bazı Türk oyuncuları tembellik yapıp kasmıyor. Tabii her insana bunu söylemiyorum ve genelleme yapmıyorum arkadaşlar. İşte Türk oyuncuları tembeldir gibisinden demek istediğim bir şey yok arkadaşlar. Ha bazen klan içi insanlar anlaşamıyor. O yüzden de kurmuyor olabilirler bu arada. Yani normal karşılamamız gerektiği kanaatindeyim ben her zaman. Ya bu yüzden tabii demek istediğim de o yani. Yani Türkiye'de az klan var ve benim gibi YouTube'da video çeken kanal sayısı bir diye biliyorum. Bir tek ben varım diye biliyorum. Bir tane daha arkadaş vardı. O da sanırım bıraktı yani. Kendi halinde takılıyor. Ya demek istediğim de o arkadaşlar. Yani şu anlık tek başıma ilerliyorum yani. Bir de ekibim var. Savaş var, Süleyman var. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Murat'a da ve Can'a da ve aynı zamanda Ege'ye de. Şimdi şu ejderhalarımızı güzel bir şekilde hemen toparladık arkadaşlar. Şimdi hemen şunu da bir çalmak istiyorum. Bir tane arkadaş yorumlarda şey sormuştu. Sen neden sürekli hani sana güçsüz insanlar geliyor da bize gelmiyor diye. Aslına bakarsanız benim hesabım o kadar güçlü insanların gelmesinin sebebi ben bu hesapta çok oynamadığım için arkadaşlar kupa kaybettim ve kupadayken arenadaki insanlar da doğal olarak bana bayağı güçsüz geliyor. Yani bunun şeyle bir alakası yok aslına bakarsanız arkadaşlar. Hani biraz da şeyle alakası var bunun. Seviye ve oynamayla alakası var. Mesela siz çok hardcore oynuyorsunuzdur. Ben bu hesaba çok girmiyorum mesela. Çok girmediğim için de ne oluyor abi? Hani size daha güçlü rakipler geliyor. Çünkü siz sürekli benden daha fazla hesap kasıyorsunuz ikinci hesabıma göre. Bana o yüzden o kadar güçlü rakipler gelmiyor ya da benim hesabım hani güçlü kendi seviyeme göre. Yani para yatırdım çünkü biraz da para yatırdım. Biraz da aslında emek de verdim. O yüzden yani güçlü olabilir. Benim hesabımın güçlü olması normal. Belki de rakiplerim benim seviyeme göre daha güçsüz olabilirler. Yani normal arkadaşlar bu. Bana gelen rakipler bence normal. Olması gerektiği gibi rakipler geliyor. Öyle çok fazla güçlü bir rakibin bana geleceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar.
Onu da söylemeden demeyeceğim. 93K'yı da vurduk. 242 felçeden bir büyü geldi. Bir donuk nova yapalım şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar. 79K'yı da vurduk. 110.596 geldi. Bir kar fırtınası yapalım şöyle güzel bir şekilde. 44.577 vurduk. Karşımızdaki Ula Esrarlı Ejderha bu arada, bilginiz olsun.
Simply cannot trust what your mind is telling
3386 vurduk arkadaşlar. Hemen bir bekleyelim şöyle. Saf enerjimizi de tekrar yapalım. Gerçekçi birleştirme ile 50.612'de vurduk arkadaşlar. 35.487 vurduk. 43.667 vuralım. Zaferimizi toparlayalım ve hemen sonrakine geçelim arkadaşlar. Klan için fedakarlık yapmaya değer bu arada. Klanlarımız da gayet iyi arkadaşlar. Ben şu anda bir şikayet görmedim hani diğer arkadaşlardan hani klanlarla alakalı. Herkes gayet iyi sorumluluklarını yapıyor şu an. Kasmayan arkadaşları da atıyorlar. Tabii bazen yanlışlıklar olabiliyor. Liderler de insan hata yapabilirler. O yüzden anlayışla karşılamak lazım. Kasmayan oyuncuları şutluyoruz arkadaşlar. Basit yani. Siz de tarlanızda çalışmayan bir işçiniz olsa siz de kovarsınız yani doğal olarak. Hani bunu onun gibi düşünebilirsiniz bir tık daha.
When your heart is broken, you simply cannot trust what your mind is telling you.
Hoş. Şimdi şöyle bir yaşam tüketme yapacağım arkadaşlar. Biraz fazla çeneme düşük. Bugün biraz fazla konuşuyorum ama konuşmayı da seviyorum. Yapacak bir şey yok. O yüzden devam abi. Bir kar fırtınası yapalım şöyle güzel bir şekilde. 46.578 yapalım. Şöyle bir kapı karıştırıcı uyanış yapalım arkadaşlar. Engelleyecek ilk saldırı. Bana kritik vurduğu için hemen bunu geri çekip bir tane şöyle bir muhafız saldırısı yapacağım. Zaten savaş elementi nükleer darbeden çok fazla kritik yemez. Şöyle 50K'ya da bir pas yapalım. Nükleer darbeden de hemen bir pas yapalım. Şöyle 50.762 vurdu. 92 8, 98.522. Şöyle bir yaprak patlaması yapalım. 44.597 yapalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şöyle bir kar fırtınasını da tekrar edelim arkadaşlar. 43.147 güzel bir vuruş yaptık bu arada. Şöyle bir donuk nova ile ucu ucuna arkadaşlar bu maçımı da kazandım. Onu da söyleyebilirim. Bakalım ödülümüz neymiş? Tamam, 5 milyon yemek ve anahtar veriyor abi. Klasiktir. O güzel, yeni bir şeyler geliyor arkadaşlar. Yeni bir şeyler gelmeden önce de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ondan sonra bir bekleyelim abi. 10 çarpı çarpı 5 geldi. Çok iyi bu arada. Çarpı 5 benim için gayet yeterli bir sayı. Telaş için özellikle bir bakalım kritik atabiliyor muyuz?
This is your heart rate to heal.
Kritik hemen şöyle bir atabiliyoruz abi.
Addicts know they're addicted.
Hemen ışıkları yapalım.
They know when they're shooting up.
Tamam, 24K vuruyor.
But heartbroken people do not.
İki kere vurması çok saçma. Benimkinde bir yıldız var. Onunkinde bir yıldız bile yok.
But you do now.
42K vurduk arkadaşlar güzel bir şekilde. Bakalım kritik atabiliyor muyuz? Hayır, kritik atamıyoruz maalesef. Şöyle yapalım ben. Omuzları şöyle bir salayım abi. Güzel. Yıldız çarpmasını yapalım. Şöyle.
But you do now.
Yükseltilmiş demir şoku. Güzel vurduk. 46.000 vahşi ejderha var karşımızda. Hemen şöyle bir vuralım. Bunu da tekleyelim arkadaşlar. Zaferimizi alalım güzel bir şekilde.
When your heart is broken, simply cannot trust what your mind is telling you.
Zaten 3 savaş yapacağız. 3 savaştan sonra da çarpı 5, 5, 10, 15 yani 3, 6, 9 desem çarpı 5 veriyor. Oha, bayağı iyi yalnız. Belki yanlış hesaplamışımdır. Çok odaklanmadım hesap yaparken çünkü. 31.632 kafa karıştırıcı yanlış yapamışız. 82.000 vurduk arkadaşlar. 96.550 vurduk. 224.000 vurduk. Şöyle bir kar fırtınası yapalım. 44.128 vurduk arkadaşlar. 24.387 vurdu. 43.268 yapalım güzel bir şekilde. 24.662 vurduk arkadaşlar. 45.449'da vurduk arkadaşlar. Işın prizması geldi. Evet, bekliyorum şu anda. Bekledim. Bir kar fırtınası patlatayım. Durayan ejderhaya da bir vursun şöyle.
23K fazla geldi abi. Biraz daha şöyle yapalım. Hemen güzel bir şekilde vursun. Aynı güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Arthur, Koki ve Hansel isimli 3 tane teamimdeki mükemmel ejderhalar var arkadaşlar. Şöyle hemen 30-30'lu kayan anla ejderhası da var. Oo. Şöyle bir kar fırtınasıyla hemen sana sağlam bir hasar vurayım da rakipler gerçekten çok güçsüz geliyor. Onu da fark ettim bu arada. İnsanlar haklı yani, bana neden bu kadar güçsüz rakipler geliyor? Yoksa benim hesabım liglere göre, kupasına göre çok mu güçlü? Bana kalırsa ikisi de arkadaşlar. İkisi de değil. Benim hesabım arkadaşlar kupalara göre daha güçlü olabilir yani. Çünkü benim hesabım bu seviyedeki hesaplar daha yukarıda olabiliyor.
Your heart broken.
Yani o yüzden liglerde ya da arenalarda.
So you cannot trust
Arenalarda en azından söyleyeyim güçsüz oyuncuların gelmesi normal. Çünkü benim hesabımda benim gibi hesapların segmenti biraz daha yukarıda olabiliyor arkadaşlar o yüzden. Yüksek Dilek Yıldız Ejderhası, yüksek Yuva Yıldız Ejderhası gelmiş. Bir bakalım abi, kar fırtınası ile yine aynı şekil. Yüksek yuva ejderhasına alışkanlık etti bu arada bende. Hemen şöyle bir değiştirelim arkadaşlar. Çağların kesini de yapalım. 84.010 vurdu ilk. 22.019 vurduk arkadaşlar. 22.100 vurduk. Çağların kesini yapalım. Şöyle bir çalt kaydı vurduk arkadaşlar. 54.732. Şöyle hemen bir yükselmiş demir şok yapalım. 51.103 yapalım güzel bir şekilde.
Your heart broken, so you cannot trust what your mind is telling you.
22.192. Yükselmiş demir şok yapalım. 57.986 vurduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde hemen şöyle bir Çağlar'ın kesiyle bir kritik atalım. 84.348 vurduk arkadaşlar. 33.950 vurdu. Çağlar'ın kesini 79 kaydı vurduk arkadaşlar. 3000 bize geri vurdu. Maalesef bir tık fazla sert geldi diyebilirim. Kar fırtınası yapalım şöyle arkadaşlar. 41.631 vurduk. Zaferimizi aldık aynı şekilde. Tamam, kar fırtınasını da tekrar yapalım arkadaşlar. 39K vurduk güzel bir şekilde. Evet, 28.965 vurdu. Böyle bir Çağlar'ın kesini de yapalım arkadaşlar. 71.944 vurduk arkadaşlar. 2844'te bir tekrar bir Çağlar'ın kesi yapalım. Görüşürüz abi. Hadi dikkat et kendine. Yüksek kahraman ejderhası geldi. Bir yükselmiş şöyle bir yapalım bir bakalım. Buna kritik atabiliyor muyuz abi? Kritik atabiliyoruz. Efsanemiz varmış da. Gerçi bizim kritik de o kadar fazla vurmuyor da hiç olmazsa buna biraz rank kasmış oluruz. Bekleyelim abi. Şöyle hemen hızlıca bir yıldız çarpması da yapalım. 77K vurduk arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup da alt tarafa yorum yapmayı unutmayın. Eğer gönlünüzden kopuyorsa da hani katıl içerikleri üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
This is what makes heartbreak so difficult to heal. Addicts know they're addicted. They know when they're shooting up.
Siz yine videoları beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir şekilde.
But you do now.
Şöyle hemen bir tekrardan fight'ımıza başlayalım arkadaşlar, bakalım. Şöyle hemen bir zaman bükülmesini de halledelim. 86 vurduk arkadaşlar. 70.905'te güzel bir şekilde eleme geçelim. Yükseltilmiş demir şoku 58.567 vurdu. Zaman devriyesi ejderhasına karşı.
Now.
Şöyle bir tekrar yükseltilmiş demir şoku devriyesi yapalım arkadaşlar. Yüksek uykucu ejderha biraz fazla sert geldi sanırım. Şöyle bir donuk nova da yapacağım arkadaşlar. 21.148 yaptık.
Your heart
Bizim ejderha biraz değil, bayağı az vurdu. O yüzden hemen seni geri çekip bir kar fırtınası yapalım.
you cannot trust what your mind is telling you.
Şöyle 43K vurduk arkadaşlar. Hemen bir kar fırtınasını tekrar böyle yapıştırayım. Güzel bir şekilde de ilerlemiş olduk arkadaşlar. Aynen öyle, böyle devam. Tamamdır. Arena savaşlarımızı da bitirdiğimize göre arkadaşlar bir de etkinliklerimize bakalım. Şöyle hemen iste iste diyelim.
Şöyle toparlayabiliyor muyuz bakalım. Güzel, tamam. Şunları bir hemen toparlayalım. 5 artı 5 artı 5. Güzel. Şöyle şunları da hemen toparlayalım.
You're just feeding your addiction.
Şunu şöyle yapalım. Zıplamayı da yaptık. Güzel biçimde odamı şu anda full burada mor gülleri toplamaya verdim. Çünkü parmak kaslarını tamamen fokusladığımda dikkat dağınıklığı var şu an bende bir tık. O dikkat dağınıklığını şu anda yeni yeni toparlamaya başladım. Tabii ki de toparlıyorum ve daha iyiye gidecek arkadaşlar umarım. Ummama da gerek yok diyecektim. Yine yandık. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Tümünü isteyeceğim. Neyse, bunu çok oynayasım yok zaten. Bir dakika, video kaç dakika olmuş ona bakacağım abi.
You know
10 dakika olmuş. Evet, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü sıfırdan gelişme serisinde şu anlık daha yapabileceğim fazla bir şey yok maalesef ki. Ancak bir etkinliklerdeki şu ödülleri de toplayalım. Siz de açılışlarımızı görelim. Küreler sandığında şöyle bir bakalım. 50 tane çürük ejderha verdi. Tekrar bir isteyeceğim arkadaşlar. Güzel bir şekilde 19'u da yaptık. Güzel bir şekilde birebir özel nesne var arkadaşlar. Tamamdır. Evet, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın aynı şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Discord sunucumuzda gelerek klanlarımıza adam olduğunda katılmak için haberdar olabilirsiniz. Instagram linkim açıklama kısmında bulunmaktadır. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.